Rahmetlinin babası Muharrem Ertaş büyük sanatçıydı. Öyle ki oğlu Neşet'e kızgınlığını bile dizelere dökerdi. Neşet Ertaş gönül verdiği Leyla ile evlenmek istedi ancak baba Muharrem Ertaş bu evliliğe karşı çıktı ve şu dizelerle oğlu Neşet'e seslendi. Temiz ruhlu, saf kalplisin, şöhretsin. Hakkın vardır evlenmeye evladım. Mevlam sana yapanları kahretsin. Aslı bozuk alma dedim evladım. Dokunsalar nazif tene kır gelir. Bizden önce ceddimize ar gelir. Köle olmak şanımıza zor gelir. Aslı bozuk alma dedim evladım. Neşet Ertaş kendisini yaralayan aslı bozuğa anayla cevap verdi. Ulu arıyorsan analar ulu. Sevmişiz biz onu. Olmuşuz kulu. Analar insandır, biz insanoğlu. Aslı bozuk deme, gel şu insana. Muharrem Ertaş oğlunun bu ulu ana göndermesine boyun eğer ve küsmedim, neşedim, kahrettim sana. Baban değil miydim? Sormadın bana. Olan olmuş yavrum. Ne diyeyim ki sana? Sen aklını yitirmişsin evladım. Sonunda Neşet Ertaş Leyla'ya soyadını verdi. Üstad aşkı uğruna türküler yaktı ama evliliği on yıl sürdü. Bu şiirsel konuşma Neşet Ertaş'ın Leyla ile evlenip ayrılmasından sonra da sürdü. Bu kez Neşet Ertaş Leyla'ya hatanın kendisinde olduğunu söyledi. Bilemedim kıymetini kadrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Elimle içtim derdin zehrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Neşet Ertaş'la babası ve Leyla arasındaki bu hikayenin evrildiği son dizelerse: Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim zehrim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. İyi akşamlar efendim.
Can yakıp gönül kırmadım.
Senden ayrı ben bir mekan kurmadım. Daha bir gönüle ıkrar vermedim. Batınım sen oldun, zahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Daha bir gönüle ıkrar vermedim. Batınım sen oldun, zahirim sen.